Başkent Ankara'da trafikte yaşanan yol verme tartışması baltalı saldırıya dönüştü. Kendilerine korna çalınmasına öfkelenen baba ve oğlu terör estirdi. Trafikte yaşanan baltalı dehşet kameraya yansıdı ve polis iki şehir eşkıyasını kısa sürede yakaladı.
Bak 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 bak. Çek baba çek.
Önce oğlu indi araçtan, sonra babası. Trafikte yaşanan yol verme tartışması baltalı saldırıya dönüştü.
Bak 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 bak. Bak. Çekiyor mu dayı? Çek.
Çekiyorum dayı.
Çek dayı çek. Çek dayı.
Kornaya sinirlenen baba oğul diğer sürücüye baltayla saldırdı, camları paramparça etti.
Çektim her şeyi.
Çektim her şeyi çektim Apo.
Tamam dayı gel.
O dehşet anları cep telefonu kamerasına böyle yansıdı.
Dayı sür, dayı sür, Apo sür, Apo sür, Apo sür.
Gel gel.
Olayın adresi Ankara Keçiören. Akşam saatleriydi. İddiaya göre seyir halindeki bir sürücü şerit ihlali yapan önündeki aracı durdurmak için kornaya bastı. Ama o uyarı karşı tarafta büyük bir öfkeye neden oldu. Kendisine korna çalan sürücüyü takip edip önünü kestiler. Saldırgan aracın camlarına ard arda yumruk attı.
Bak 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 bak. Bak. Çekeyim çek.
Bu kez oğlu girdi devreye, bagaja yöneldi. Annesi onu durdurmaya çalışsa da başarılı olamadı. Bagajdan aldığı baltayla saldırıya geçti. Saldırıya uğrayan ikili canhavliyle olay yerinden uzaklaştı.
Apo sür, Apo, Apo sür, Apo sür. Cam patlattı.
Çek dayı çek. Çek dayı çek. Çek.
Olay sonrası polis kamera kayıtlarını inceledi ve saldırgan baba oğul Sincan'da gözaltına alındı. Babanın 6, oğlununsa 3 ayrı suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Baltalı saldırgana para cezası kesildi, ehliyetine el konuldu ve her ikisi de tehdit ve mala zarar verme suçlarından mahkemeye sevk edildi. Tutuklanarak cezaevine gönderildiler.